Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün bipolar bozukluktan bahsetmek istiyorum. Bipolar bozukluk ruhsal bir hastalıktır. Tedavi olunması gereken ruhsal bir hastalıktır ve bipolar bozukluk genetik tarafı da olan bir hastalıktır. Bipolar bozukluktaki birisinin iki tane ucu vardır. Bir ucu mani, bir ucu depresyon. Mani ucuna geçtiği zaman duygularını kontrol edemeyen, enerjisini kontrol edemeyen, günlerce uyumayan, peş peşe konuşan, yüksek enerji içinde ve duygularını, tepkilerini, dürtülerini kontrol edemeyen, aklına estiği gibi hareket eden, mantık süzgecinden geçirmeden, analiz etmeden rastgele davranışlarda bulunan ve kişinin yaşamını son derece, etrafındakilerin de yaşamını son derece zora sokan bir ucu vardır. Sonra bu dönem yerini yavaş yavaş sakinliğe doğru bir döneme bırakır. Ötimik dönem dediğimiz belirtilerin yoğun olmadığı bir dönem yaşanır. Daha sonra bu dönem yerini depresyona bırakır. Bu sefer de çok hareketli olan, yerinde duramayan, çok fazla konuşan, yüksek enerji içinde oradan oraya koşturan kişi bu sefer de yoğun bir depresyon yaşar ve hiçbir şey yapmak istemez. İçine kapanır, kimseyle konuşmak istemez, yemek yemek istemez, hayatta mutsuzdur ve yoğun içine kapanma, yoğun bir izolasyon dönemi yaşamaktadır. Bu iki uç arasında gider gelir. Bazı insanlarda bu iki uç arasında gidiş gelişler daha sık olduğu halde ataklar bazı insanlarda çok daha seyrektir. Bazıları hayatında 3-5 böyle atak yaşayabilirler. Bazıları 1-2 atak yaşayabilirler ama bazıları bir yıl içinde çok defa bu atakları bir uçtan bir uca gidiş gelişleri yaşayabilirler. Ve bu tedavi edilmediği zaman ağır sonuçları olan, kişinin kendini yönetemediği bir noktaya doğru gitmektedir. Ergenlik döneminde altyapısı oluşuyor ama ortaya çıkması çok daha sonradır bunun. Genellikle bu dönemde sosyalleşme güçlükleri kendini göstermektedir. Duygu durumunun iki uç arasında gidip geldiği bir hastalık olduğunu söyledik. Bir ucu mani, bir ucu depresyon ve ortada da stabil oldukları bir zaman aralığı vardır. Her zaman mani dönemindeki taşkınlık içinde olmadıkları gibi bu kişiler her zaman depresyon döneminde de değildirler. Ortada bulunan remisyon dönemleriyle beraber bu hastalar 3 dönem arasında gidip gelirler. Çünkü ortadaki remisyon dönemlerinde hiçbir belirti olmamaktadır. Her zaman ya belirtiler geri gelirse diye Bu hastalığı yaşayan kişilerde bir kaygı durumu vardır. Bir çeşit panik atak beklentisine benzer. Tetikte olma durumu söz konusudur. Kaygı çoğalınca belirtiler artar ve önlem almalar başlar. Çok temkinli, dikkatli olmaya başlarlar. Depresyon ucundayken ruhsal durum çökkün, enerji azlığı, isteksizlik, içine kapanma, harekette azalma ve motivasyon ortadan kalkar. Hiçbir şeyden tat almama ortaya çıkıyor ve konuşma azalıyor. Öz bakım azalır, insan ilişkileri biter ve içindeki huzursuzluk had safhaya çıkar. Çaresizlik, yetersizlik, kendini suçlu hissetme had safhadadır. Başkalarına yük olduğunu düşünür, gelecekte her şeyin kötü olacağına, hiçbir şeyin doğru gitmeyeceğine olan bir inanç gelişmeye başlar. Bazen gerçeklikten kopmalar meydana gelir ve bağırsaklarım çürüyor, beynim çürüyor gibi bazı ifadelerde de bulunabilirler. Mani döneminde ise hazza yönelik dürtüsellik ön plandadır. Çok neşeli, hareketli bir dönemdir burası. Düşünceler hızlanır ve adeta beynin içinde koşuyor gibidir. Abartılı davranışlar, abartılı alışveriş, abartılı bir coşkulu durum söz konusudur. Çok abartılı ve hiperseksüalite durumları söz konusudur. Ölçüsüz, limitsiz insan ilişkileri kurarlar. İşle ilgili, yaşamla ilgili riskli kararlar alırlar ve harekete geçerler. Hipomani döneminde kişiler çok neşeli olurlar. Çekici gelen bir dönemdir ama bu dönemde kalmıyorlar. Daha sonra manik döneme geçiyorlar. Enerjinin yüksek olduğu bir dönemdir ve maniye doğru gidiş söz konusu olduğunda ölçüsüzlük gittikçe artar. Burada bir ölçü yoktur ve kişi kendisini durduramaz. Coşku arttıkça artar. Hipomani dönemi içindeyken genellikle kişilerin yaratıcılıkları da artar. Mani yaşamış bir hasta için neşeli, hareketli olmak artık tehlikeli olarak algılanır. Tersi olan depresif belirtiler tehlike olarak algılanır. Hastalık geri geliyor diye düşünürler. Depresif kısmını daha güvenli buluyorlar ve nasıl olsa belirtileri saklarım diye düşünüyorlar. Ama mani döneminde kendini durduramadıkları için gülünç duruma düşeceğim, utanılacak şeyler yapacağım diye korkarlar. Hipomanik ve depresif maniyi yaşamış kişiler, bipolar hastalık içindeki kişi bazen çok neşelendiğinde bunu endişe verici olarak algılar. Çok kendini kötü hissettiğinde de endişe verici olarak algılar. Çünkü bunun hastalığın geri gelme belirtisi olarak zanneder ve mümkün olduğunca duygulardan kaçarlar. Bu onlar için kaygılı bir hal yaratmaktadır.
Ambivalans çok yoğun yaşarlar. Her iki duygu arası içindedirler. Bipoların hayatı Ikarus'un uçuşu gibidir. Bipolar hasta hep ortada durmaya çalışır. Yukarısı ve aşağısını tehlikeli olarak görür. Ikarus'un uçuşuna baktığımızda Daedalus çok usta bir heykeltıraş ve sanatçıdır eski Yunan'da. Yeğeni Talos ona yardımcı olur ve çıraklık eder. Yılan dişlerinden bir testere icat eder ve Daedalus bunu kıskanır ve öldürür. Daedalus sonradan kaçarak Girit krallığına sığınır. Girit'te bir kadından Ikarus adında bir oğlu olur. Orada birçok olaya karışır. Kendisinin inşa ettiği labirente kendisi ve oğluyla birlikte bir gün kral tarafından hapsedilir. Kendisinin inşa ettiği bu labirentten kaçmayacağını bilen Daedalus, bal mumu ve tüylerden kanat yapmayı düşünür. Bir çift kanat oğluna, bir çift kanat kendisine yapar ve kaçmaya karar verirler. Oğluna öğütte bulunur. Denize yakın uçmamasını, nemli havanın bal mumunu eriteceğini ve düşüp öleceğini söyler. Çok yüksekte de uçmaması gerektiğini, bu sefer güneş ışınlarının bal mumunu eriteceğini ve düşüp öleceğini söyler. Dikkatli uçması gerektiğini öğüter ve birlikte uçmaya başlarlar. Genç adam Ikarus uçtukça coşkuya kapılır ve daha yükseğe, daha yükseğe çıkmaya başlar. Güneş tanrısı bunu kendisine bir saygısızlık olarak görür. Eriyen bal mumu ile birlikte kanatları çözülür ve Ege Denizi'ne düşerek ölür. Belli bir aralıkta ne yüksekte ne alçakta uçmak tam da bipolar hastalar için geçerlidir. Hayatları adeta Ikarus'un uçuşu gibidir. Bugün kendimi kötü hissediyorum değil, bunu tehlikeli bir durum olarak algılar. Veya modum bugün yüksek demiyor, bunu tehlike geliyor diye algılıyor. Çok fazla kaygı ve stres altında geçen bir yaşam vardır. Alkol madde kullanımları vardır. Baskılayan ya da uçuran maddeler kullanabilirler. Zamanla kişilik bozukluğu bu duruma eklenebilir. Kronik bir hastalıktan bahsediyoruz ve dönem dönem tekrarlamalar olur. Hiç normal hayatım olmayacak diye düşünürler bipolar hastalar. Ya abartılı kabul ya da hastalığı inkar içindedirler. Her iki durumda onların çarpıtılmış kognisyonlara götürüyor. Yaşam içinde üreten olamıyorlar. Hayatları genellikle duygu durumlarını kontrol etmekle geçiyor. Uğraştıkça kaygı artıyor ve belirtiler ortaya çıkıyor. Zaman zaman halüsinasyonlar görebilirler. Kendisini insanlığı kurtaracak birisi olarak görebilirler. Uyku ihtiyaçları az olur. Manik dönemdeyken sınır konulmasından hiç hoşlanmazlar. Bazen borderline kişilik bozukluğu ile beraber görülebilir. Belirtilerin dozu kişiden kişiye değişir.
Abartılı bir iç kontrol durumu söz konusudur. Eyvah, hastalık geliyor, taşkınlık geliyor, yine kötü şeyler, yine utanılacak şeyler yapacağım, hastaneye yatıracaklar, ilaç verecekler, kendimi kontrol etmeliyim bunları yaşamamak için diye tedirgin olur. Duyguları yaşamın normal bir seyri ve değişen bir şey olarak görmüyorlar, tehlike olarak görüyorlar. Normalde neşelenmek gerekecek durumlarda, sıkılacak durumlarda tehlike olarak algılıyorlar ve dar alanda kısıtlı duygulanımlar göstermeyi tercih ediyorlar. Bu yüzden de bir alışkanlığa dönüşüyor. Zaman ilerledikçe duyguları küntleşiyor ve böyle net tepkiler, net duygusal cevaplar veremiyorlar. Alacakları psikoterapi hizmetiyle uygun olabilecek riskleri almaları ve duygulardan kaçmalarının önüne geçiliyor. Biyolojik temelli olan bir hastalıktır. Biyolojik faktörler ve stres faktörleri bir araya gelince ortaya çıkıyor. Alternatif düşünmek ve alternatif davranışları öğrenmek ve uygulamak onlar için önemli. İlaç tedavisi ise kaçınılmaz bir tedavi yöntemi manik bu bipolar hastalar için. Maniye ve depresyona götüren stresörleri saptayıp, tetikleyicileri saptayıp destek verilmesi onların yaşamda daha güçlü olmalarını sağlayabilir. Başa çıkabilme becerilerinin güçlendirilmesi kaygılarını azaltacak, streslerini azaltacaklar. Eğleniyorsam maniye doğru gidiyorum derler, sıkılıyorsam da depresyona gidiyorum derler. Bipolar hasta adeta neşelenmeyi, üzülmeyi ve yoğun duygular yaşamayı bir risk olarak görür ve yoğun bir kontrol çabasına girer. Yaşamın büyük çoğunluğu duygularını kontrol etmekle geçer ve gittikçe bu duygular küntleşir. Amaç düşünceleri değiştirmek ya da yok etmek değil, düşünceler geldiğinde onlarla baş etme stratejileri geliştirebilmesi ve uygun tepkiler verebilmelerinin sağlanmasıdır. Hastanın sorgulamadan inandığı yüklü düşünceleri her zaman bulunur. Bir şeyi kontrol etmeye çalışırken içine girdiği bir kısır döngü vardır. Belirsizliği tolere edemediği için geleceği kontrol çabası içindedirler. Tekrar dağılmaktan korkarlar. İşlevsel olmayan kognisyonlar içindedirler ve psikoterapiyle bunun değiştirmeyi amaçlarız aslında. Çoğunlukla duygu durumlarını düzenleyici olarak lityum kullanma gerekliliği vardır. Gerekli durumlarda antidepresan, antipsikotik ilaçlar psikiyatristlerin bu hastalara sıklıkla yazdığı ilaç gruplarıdır. Manik dönemlerinde en az bir hafta ile süren kabarmış taşkın bir ruh hali ve irritabilite vardır. Benlik saygılarında abartılı bir artış ve büyüklenmecilik vardır. Basınçlı konuşma, çok konuşma, otomatikleşmiş bir konuşma içindedirler ve çok az uyku uyurlar. Düşünce uçuşmaları çok fazladır. Hareketlerde aşırı bir artış olur. Bu dönemdeyken hastalığı kabullenmezler ve zevk veren davranışlarda artış olur.
Aşırı iyimserlik, grandiyozite, riskleri önemsememe, değişiklik yapma istekleri, abartılı ses ve abartılı renk parlaklığı hissederler ve yargılamaları da gittikçe bozulur. Bir süre sonra depresyon dönemine geçerler. Bu dönemde de enerji azalır, özgüven düşer, intihar istekleri, intihara karar verme durumları ortaya çıkabilir. Şizofreni hastalığı da biyolojik temelli bir hastalıktır ve ergenlik döneminde bazı belirtileri ortaya çıkıyor ama hastalık ileri yaşlarda ortaya çıkıyor. Şizofreni de dezorganize davranışlar, halüsinasyonlar, varsanılar görülür. Amaca uygun olmayan tuhaf konuşmalar vardır. Sosyal ilişkiler ortadan kalkar, düşünce üretimi ortadan kaybolur, zevk alamama, anhedoni kronik hale gelir. İçgörü gittikçe yok olur. İçinde bulunduğu durumu bir problem olarak görmezler. İlaca çok fazla tepkili davranırlar. Sorunu kendilerinde değil dışarıda görürler. Çoğunlukla travmatik yaşantıları vardır, bir biyolojik kökeni vardır ve tedaviye rağmen bu belirtiler ortadan kalkmaz. Şizofreni kronik bir hastalıktır. Kendisini peygamber, insanlığı kurtaracak birisi olarak görürler. İzlendiği, gizli görevleri olduğunu düşünebilirler. Çok değişik hezeyanlar içinde olabilirler. İşitsel varsanı, bazı sesleri işitirler ve bunun görülme olasılığı da toplumda oldukça yüksektir. Şizofreni de bu belirtiler yoğun olarak vardır ve diğer belirtilerle şizofreni teşhisi konulabilir. Hoşça kalın.